Arkadaşlar bugün sizler birlikte eee eee dilimi unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Eee şey tamam tamam vlog çek bir, eee, bir gün vlog çekiyoruz.
Şey, bir tane vlog çekiyoruz. Bir gün.
Alışveriş yaparlar mı? Ben nereye gidiyorum ya? Aklım gitmiş. Eve giriyoruz. En son evde yerleştireceğiz. Bir gün vlog. Sence nasıl olacak?
Bilmiyorum yani. <laughs>
<laughs> Her şey olabilir.
Bence çok güzel olacak.
Bence de. Özellikle e, çocuklar nerede arkadaşlar? Çocuklar en son uyutmuştuk. Şimdi ben ona isimleri söyleyeyim. Bunun adı Semanur. Bunun adı bilmiyorum. Bunun adını siz seçeceksiniz. Bunun adı Kumsal. Bunun adı da Ece. Ece Nur. Arkadaşlar bakın diğer videoda bandanası yoktu. Bakın şimdi gelmiş. Gözükmüyordu yani. Az önce iyileşmiş falan dedik ama şey oldu. Hadi hadi gel, hadi gel başlayalım. Ay iyi misin? Kaldırıyorum. Öf. Bir alışverişe çıkak mı? Canım evde çok sıkılıyor. Tamam çıkartırız.
Ya şurada yapalım.
Ay tamam alışverişe çıkarız.
Abla ilerleyelim. Şuraya geç.
Ay tamam ya.
Şuraya geç diyorum.
Öf ya.
Ya şuraya geçer misin?
Şunları da şuraya. Öf çocuklar hala uyuyor mu? Uyusun ya. Ya bence de alışverişe çıkalım ama çocuklar uyuyor, uyandırmak istemiyorum. Tamam o zaman bir iki saat sonra gideriz de. Benim de uykum geldi ya. Of bu ne? Uyku sevdası. Tamam sen de uyu o zaman. Zaten uyuyacağım. Başka ne yapacağım? Öf, çok yorgunum. Yarın iş var ya. Öf. Of. Ay bugün zaten kıyafet alışverişine çocuklar oyuncak da alacağız illa ki. Ay, bayılacağım. Biraz uyuyayım ya. Zaten uyumayıp ne yapacağım ki? Öf bayılacağım galiba. Ay. Oh. <laughs> Şaka şaka. Şimdi komik bir video oldu dedim ama. Öf ya. Çocuklar da uyuyor. Ya evde tek başıma kaldım. İnşallah düşündüğüm kişi gelmez. Ve gelir. Öyle yap. Bu kim?
Bu. Sinirli. Bir şekilde. Aa geldi. Çabuk aç kapıyı, çabuk. Ya hayır açmayacağım. Çabuk aç dedim sana. Ya ya. Bence bunun adı Murat olsun. Murat uyan. Murat. Ya.
Ne oldu ya?
Ya uyan, kapıda boşandığım erkek var. Ne yapacak bilmiyorum.
Ne? Ne? Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Ya evet sen hadi hadi. Sen şimdi buna kız. Sen kim? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ya sana ne ya?
Melek.
Çekil önümden.
Melek. Melek baksana Elif aşağıda mı diye. Çabuk.
Ya çık ya. Ya sana ne ya? Çık, o kadını öldüreceğim. Bırak. Dokunamazsın. Polisi çağıracağım. Polisi çağır.
Melek orada mı?
Tamam.
Orada mı?
Alo. Ee, bir tane adam, boşandığım adam benimle tartışmaya çalışıyor ya.
Elif orada değil mi? Telefonum nerede telefon?
Eve girmeye çalışıyor. Tamam hemen geliyoruz. Hadi ne zaman ya? Bırak, gireceğim içeriye. O kadını öldüreceğim ya. Hayır. Bırak. Seni o içeriye sokmayacağım. Arkadaşlar bunların ikisinin polis seçtim, bildiğiniz gibi şey yok. Bakın. Arkadaşım da inanmadı ama bakın. Taktik bakın. Böyle. Bunlar polisler de kızarak. Arkadaşlar bunlar polis. İkisi de seçtim bildiğiniz gibi şey. Ya bırak ya, öldüreceğim o kadını. Bırak, nereye, ne yapıyorsun sen? Polis beş. Ee, ben mi? Evet sen başka kim olacak? Ya karımı saldırmaya çalışıyor. Bunu çabuk hapse atın ya. Ya çok korkuyorum. Polis geldi mi? Bırakın ya. Tamam hapse gidiyorum o zaman. Allah Allah ya. Bunlar hapishaneye giderler. Defolup gidin artık buradan. Git! Git!
Geçebilir miyiz?
İyi misin? Ya çok korktum. Tamam bir şey yok, gel sakinleş.
Acaba çocuklar uyandı mı diye bak. Sonra çocuklar uyanmış.
Acaba çocuklar uyandı mı? Ya ne oluyor? Anne!
Dur ben söyleyeceğim. Ya.
Anne diye ağlayıp koşsunlar. Hadi büyük. Anne! Ne oluyor?
Anne.
Kızım. Tamam kızım yok bir şey. Ya
Anne, anne, anne.
Ya polisler niye geldi o zaman? Abla niye geldi polisler?
Biliyordum. Anne gördük, duyduk. Sen suçlu musun? Çok korkuyordun.
Hayır hayır ben suçlu değilim. Sizin o eski babanız var ya.
Evet.
İşte gelmişti kapının önüne, onu tutuklamaya geldiler. O artık yok.
Tamam. Korkuyoruz.
Tamam kızım. Öf ya. Gelin çocuklar ağlamayın bebişlerim benim. Gelin siz özel koltuklarınızda oturun. Of, başımda ter akıyor ya. Öf ya. Artık alışverişe çıkak mı? Tamam. Bu, bu, bugün çıkmasak yarın çıksak. Tamam. Daha bugün çıkak tamam. Ben de telefonumu alayım.
Anne biz de gelelim.
Zaten siz de geleceksiniz kızım. Sizsiz olur muymuş?
Tamam anneciğim.
Hadi siz babanızın kucağına geçin.
<laughs>
Ben de çantamı hazırlayayım. Zaten çantamı ne koyacağım ki? Kredi kartımı da koyayım. Tamam. Biz kıyafet alışverişine çıkacağız. Hadi gidelim. Bunlar giderler. Arkadaşlar bunlar arabaya gelirken ve artık bence bu bandanaya gerek yok. Bunu çöpe atalım. Şimdi artık bunun bandanası güzel. Arkadaşım da dedi ki bence bandana çıkar. Ve ilk önce telefon kısmına girelim. Tamam. Baba tablet de alalım. Pembe tablet. Sen de kesin tablet istedin.
Ee, şey benim istediğim tablet hem kalemli de olacak. Bu olmasını istiyordum. Kalemli de. Şu kalemi de. Aa, ya da bunu alacağım.
Aa,
Şunu. Şu beyazı.
tamam.
Bir de kalemi de olsun.
Ama kalem olmaz. Bak e, kardeşine haksızlık olur o zaman.
E kardeşim de bir tane kalem alsın.
Ya ama ben kalem istemiyorum.
O zaman bir şey olmaz, alayım ben.
Ama alma kızım yani.
Tamam ya, peki.
Bak burada şeyler de gösteriyor. Ha, kızım sen şuna. Ay ben yeni telefon alacağım. Ay şu çok tatlı. Ben bunu istiyorum. Tam.
Anneciğim ya da ben telefon alsam?
Kızım ama sen daha beş yaşındasın, olmaz ki. Ben kaç yaşındayım? Sen de iki yaşındasın.
İki yaşındakiler konuşabilir mi?
Ha. Konuşur Öf, ben de kendime yeni telefon alacağım. Ne alsam? Şu çok hoşuma gitti. Şuna bak.
O telefon bu değil mi?
O telefon kılıfı değil, bu telefon.
Ha.
İstiyorsan ben çantaya koyayım. Tamam. Bunu da koyar mısın? Ben şöyle ödeyeyim. Çocuklar bunları alacağız. Başka bir şey almayacağız değil mi?
Tamam.
Tabletleri de içine koyayım bakayım. Ben de kendi telefon.
Aa, skuterler çok güzel.
Alalım mı?
Evet.
Hangisi, hangisi, hangi rengini istiyorsun?
Kırmızı.
Tamam. Ben de istiyorum çocuklar. Tamam kızım. Hadi ama onlar şimdi asansörde kalsın, tamam mı? Unutmayız, merak etme. Arkadaşlar bu arada süre çok hızlı ilerliyor yani belki videonun yarısını bile çekmedik. Şöyle. Hadi o zaman gelin kıyafet alalım. Ay ben kendime çiçek bakmaya gidiyorum. Öf ya. Bu çiçekler de hiç güzel değilmiş. O kadar da sevinmiştim. Ne oldu, elim boş geldi. Ya güzel çiçek bulamadım. <laughs> Neyse gidelim. Tamam. İkinci kapı. Gidelim. Bir kapı kapı. Geldim. Ay ben kıyafetlere gidiyorum. Of, bunların sesi de ne meşhurmuş be. Ya kızım çok dayanamayacağım. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Başka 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 bunu alıyorum. Alsınlar.
Anne şurada çiçekli var. Çiçek.
Hadi boş ver kızım. Bunu alıyorum. Bu çok kötü. Ay, bunu al. Bunu almıyorum. Ne alsam ne alsam ne alsam. Bunu alayım. Aa, bunu sal. Bunu alıyorum.
Çiçeklisinden de alsana anneciğim.
Bunu mu?
Evet.
Kızım bu güzel değil.
Tamam.
Almayacağım. Ben bu kadar alacağım. Bir de bunu alacağım.
Anne bize?
Kızım siz de şu diğer tarafta. Ay bu bismillah ya.
Aa şu market arabasına koy.
Ha, akıllı kızım benim yani.
Çantayı da koy oraya. Çantayı da koyalım oraya. Daha iyi oldu.
Bunu da alacağım.
Anne paramız var mı?
Ben ne alsam? Ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Zaten başka erkek kıyafeti yok. Ne kaldı? Tamam. Hadi gelin gidiyoruz lütfen. Çocuklar siz, şimdi sizi almaya gidiyoruz. Bas gaza bas gaza bas gaza.
<laughs> Bloklama.
Anne burada bebek var. Bebek mi? Ya arkadaşlar ya hatırladım. Aa, bu bebek var, ne bilmiyorum ki ne yapacağız? Alacağız yani. Ya almayak ya, ben bebek istemiyorum. Kız.
Ayıp oluyor. Ay, a, baba, baba, ayıp olur.
Ya ama ya. Yani sizin küçüklüğünüzü görmedim yani. O yüzden mutluyum ama yani almayak. Ama sahibine teslim etmemiz lazım. İlla ki yanımıza götürmemiz lazım. E çok tatlı. Çocuklar istediğiniz kıyafetlerini alın. Hatta ben tüm kız kıyafetlerini toplayayım.
Ha bak şurada da var.
Sınırsız her şey alıyorsunuz.
Aa şurada bir tane paket var. Çok merak ettim. Bu paketi ne ya?
Sizin için. Sizin için. Arkadaşlar şimdi buradan bir tane kadın seçelim. Bir kadın gelsin desin ki ya bu onun arkadaşıydı, o yüzden onu seçemem. Bebeğim kayboldu, bebeğim kayboldu falan desin. Ben seçip gelirim. Ya bebeğim nerede? Bebeğim. Ya bebeğim. Bebeğime. Hayır hayır biz burada bulduk. Ya tamam özür dilerim. Çok teşekkür ederim. Ya canım kızım benim. Ay bismillah ne oldu ya? Neyse hadi gidelim. Artık eve gidelim mi ya?
Tamam. Peki.
Bunlar eve gitmezler. Bunlar eve gelmezler ve gelirler. Bu arkadaşımın da komik video <laughs> yaptık. Aslında böyle değilimdir. Birazcık şey. Kapat şu sesi. Öf, benim çok uykum geldi.
Hadi uyuma diyordun ya. Hani uyuma diyordun ha?
Ee, yok ya bir şey, ben gidiyorum.
Ben buradayım.
Tövbe bismillah ya.
Ben ben sizin.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çocuklar siz burada bekleyin. Alın bunlar sizin. Nereye gidiyorum hanım? <laughs> Allah'ım o nasıl bir koşuştu?
Ben geldim.
Yine her şey bana kaldı düzenleme yani.
Her zaman da sen yap. Ya ben her zaman da yapayım.
Ya her zaman ben mi yapacağım? Tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe.
Şimdi gel. Şimdi ben sizin için.
<laughs> Bu ne?
Tabletimizi ver, oynayacağız.
Rüyada. What? Telefon, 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 tablet, tablet, her zamanki tablet, ha, tablet, tablet, her zamanki tablet.
Kelebek.
Koş, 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 koş. Arkadaşlar bu video biraz şey oldu. Komik oldu. Hem de aşırı komik olmadı mı?
Kurabi. Çok sevdim.
Kugomi be? Kugomi ne?
Kudobi dedim. Kurobi.
Kugomi.
Kuku.
Ben uyuyacağım. Seni gidi hayyoş. Bu benim.
Ya. Ben de üst yerde yatacağım. Senin şarjın.
Akşam olur. Tövbe tövbe, şimdi ben tek kaldım.
Ah, şunumu giymeyi unuttum.
Hoş kalktın ay. Ya bir sus. Tövbe tövbe ya.
Ben şunu.
Ben.
Ben böyle pijama mı olur ya?
Fotoğraf çekeceğim ben. Ben güzel çıktım ki.
Evet.
Pa em, part ikiye gelene.